Anne sesler geliyor arabadan.
Dışarıda köpekler falan var anneciğim, onların sesidir.
Anne ama arabadan ses geliyor.
Gelmez.
Ben bir açayım mı?
Dur bakalım bir.
Açayım mı bir? Aa, yaşlı cadı teyze.
Sen buraya nasıl girdin? Sen buraya nasıl girdin?
Buraya nasıl geldin sen ya?
Kap
Nasıl geldin buraya?
Kilitleyelim mi buraya?
Hayır. Nasıl geldin buraya?
Kilitleyelim. Kilitleyelim, hapsedelim bunu buraya.
Hayır. Niye geldin?
Bence kapatalım.
Bence açalım derim ben. Anne hala ses edecek bu.
Açalım mı?
Evet. Git arabamızdan. Git. Git arabamızdan. Git arabamızdan. Ee! Git arabamızdan ya. İstemiyoruz seni. İstemiyoruz. Git. Git. İstemiyoruz seni. Gel buraya çık.
Kapat artık bence. Bence kalsın burada. Hiç oynama bununla.
Çık.
Tamam mı annem? Kapatalım. Çekil oradan.
Çıksın.
Çek elini. Kapatıyorum ben onu.
Kapatalım onu.
Kapattık işte.
Arkadaşlar yaşlı teyze nasıl arabamıza girdi? Çok şaşırıyorum. Arkadaşlar yaşlı teyze arabamıza girmiş. Görüşürüz.